Sizin için Ali Bakkal'dan 4 tane kart aldım. Bakın 1, 2, 3. Bunlar bir de 1 TL 2 tane. 4. Yani şimdi ikisi. Bu ikisini diğer videoda açacağım. Bakalım ne çıkacak. Şimdi bunu açıyoruz ilk önce. Bismillah. Açtık. Açıyoruz. Açamıyoruz. Hazır mısınız? Aa! Ne? Ne? Ananı. Evet, şöyle yırtıyoruz. Bakın ne çıktı. Aha da burada yerli ve milli Meg'imiz var. Meg. Meg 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 donu ana shit. Du, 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 du. Bekle, özür dilerim. Bakın burada da Rufs'umuz var. Yırtalım şöyle düzgünce. Bak çok özel kart. Bak çok özel kart. Ben bundan iyi yaşarım. Ben senden beri hür yaşarım. Hür yaşadım. Ay! Ha yok ya, bir tane şurada şey kaldı da. Bundan da bir şey olmaz ya. İkinci kartımızı açıyoruz. Hadi bakalım. Yılbaşına özel çam ağacı açmak istiyorsanız bu videoyu beğenin ve abone olun. Bundan bir şey çıkmadı bakın. Bir Brock var. Bir de şey var. Bul var. Bul var. Şu. Ya şu bul var. Bunu da kesiyoruz. Aa, sileceğim. Tamam bekle. Biraz sonra silerim. Ama Brawl Stars'ı silersen ağzına iyice ederim. Tamam, bugünlük bay bay. Bunu daha sonra yırtarım. Hadi bay bay. Bay bay. Ben depolama alanını silip geleceğim.